Arkadaşlar yeni bir seri çıkarıyorum. Bu serinin adı Manyak Efe olacak. on abonede ya da on beş abone falan da gelir o serinin ilk bölümü. Şimdi yani frisbee atmayı bilmeyen arkadaşımla benim karşılaşma başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi arkadaşımı canlandıracağım. Yani böyle arkadaşım var mı bilmiyorum. Şu kalemi koyayım. Arkadaşlar şimdi atıyorum. Bakın arkadaşım var. Kanka hiç gitmedi ya. Bir atayım bir daha. Kanka bir de sen atsana. Arkadaşlar şimdi ben. Ben atıyorum. Bu kadar. Bu kadar. Frisbee oynamayı bilmeyenler baksın da görsün.